Selamünaleyküm kardeşlerim. Ee, bildiğiniz üzere altı Şubat'ta Türkiye'nin on ilini sarsan bir depremle güne uyandık. Bu depremlerden birini yaşayan kişiler olarak, Urfalılar olarak bunu biz de yaşadık aynı şekilde. Bu depremi yaşayan bütün Müslümanlara geçmiş olsun diyorum. Allah Azze ve Celle günahlarımıza kefaret kılsın. Allah için bir depremzede olarak bu sesime kulak verin. Bütün Müslümanlara ibret olsun, ders olsun diye bu konuşmayı yapıyorum. Benim yaşım otuz sekiz, on yedi yıldır evliyim. Ben on beş yıl boyunca böyle tavanı dökük, sıvası dökülmüş, böyle bayağı eski yerdeki sıvalar böyle e, çatlamış, berbat bir evde yaşadım. Elhamdülillah sabrettik yani eşimle beraber. on beş yılımız o evde geçti. Ve son bir buçuk yıl, iki yılda da bu evi aldık. Bu görüntüde gördüğünüz evi aldık. Allah'ın malı, biz de bekçisiyiz. Bu evi aldık. Ve Allah Azze ve Celle bizleri bu şekilde imtihan etti. Buradan ablalarıma, kardeşlerime, bütün Müslümanlara tavsiyem budur ki dünya malına gerçekten de tamah etmeyelim abiler. Vallahi yani depremi yaşamamış olan insanlar, yani depremzede olmaya gerek yok. Depremi, depremi yaşamamış olan insanlar bile internetten, televizyonlardan depremin ne kadar hezeyan, ne kadar insanların malına ve canına kastettiğini zaten ekranlarda gördünüz. Kendi gözlerinizle buna şahit oldunuz. Bakın ben o depremin sabahın gecesinde işten geldim. Saat üç gibi de yattım. Benim o zamanki niyetim neydi? Sabaha da işe gidecektim. Vardiya değişikliği olduğu için. Geldim nöbetten. Benim niyetim neydi? İşte yatacağım. Bir buçuk saat, iki saat yatacağım. İşte kalkacağım, namazımı kılacağım. Ondan sonra sabahleyin işime gideceğim. Niyetim buydu değil mi? Ama gözümü bir de bir açtım, baktım ki deprem oluyor. Her taraf sallanıyor ama zangır zangır. Öyle böyle değil. Öyle bir fırladım ki yerimden, hatta telefon başucumdaydı. Telefonu aldım, çocukları hepsini kaldırdım. Dedim hadi çıkalım hemen. Yani düşünün, öyle bir sarsıntı oldu ki biz duvarlara çarpa çarpa böyle koridorda giderek kendimizi terliksiz bir şekilde dışarıya kaçtık. Vallahi bu öyle bir sarsıntıydı ki düşünün, o yerler sanki o anda denizin üzerindeymişiz gibi. Sanki yerler böyle dalgalanırmışçasına ayağımızın altında gidip geliyordu ve böyle e, yükselip şey yapıyordu. Ben o anda tek bir şey düşündüm. Dedim bu deprem Allahu alem ya kıyamettir. Çünkü normal bir depreme benzemiyor bu. Ya da bu Allah Azze ve Celle'nin bize gazabıdır. Yani bu insanları Allah Azze ve Celle helak edecek. Şu an yer yarılacak ve Allah Azze ve Celle bizi yerin dibine sokacak düşündüm. Vallahi ben kıyamet olarak o şeye bakmadım yani o olaya.
Buradan özellikle Müslüman bacılarıma, erkeklerde de var, kardeşlerimizde de var ama özellikle Müslüman ablalarımıza tavsiyemdir ki Allah rızası için ablalarım dünya malına önem vermeyin. İşte koltuk al bana, yok işte perde alalım evimize, hele bu ev iki artı birdir bu bize yetmez, üç artı bir alalım, hele dört artı bir olsun, hele çocuklara da bir oda olsun, şudur budur. Ee, daha güzel bir eve gidelim, hele siteye gidelim vesaire. Vallahi bu gibi şeylere önem vermeyelim. İnanın ki kendi gözlerinizle gördünüz, şahit oldunuz ekranlardan. Herkesin malı da, mülkü de, canı da mahvoldu, helak oldular gittiler yani bu insanlar. Bundan ibret alalım. Ben birçok yerde şahit oluyorum. Hala bu depremin arefesinde Urfa'da bu deprem olduğu halde kim evler yıkıldı, kim evler e, mühürlendi, yıkılacak kepçeler tarafından, devlet tarafından yıkılacak. Bu durumda bile insanlar hala koltuk alıyorlar, mobilya alıyorlar. Buradan ibret almak lazım. Eğer biz de müşrikler gibi ibret alamazsak Allah muhafaza, Allah Azze ve Celle bizleri daha büyük bir şekilde e, cezalandırır. Yani ben işim icabı her türlü evlere gidiyorum. Bugün Urfa'da akıllı daire mi dersiniz, rezidans mı dersiniz? İşim icabı bütün Türk Urfa'daki özellikle en lüks evlerin hepsine gidiyorum işim icabı. Hepsini görüyorum. İnanın ki şu anda insanlar binalara giremiyorlar. Hatta yüksek binalarda oturmaya korkuyorlar bu insanlar. Bu nedir? Allah Azze ve Celle'nin aslında eğer bilirsek bize bir ikramıdır. Allah Azze ve Celle bizleri dünyayı kalbimize koymayı istemiyor. Dünyayı kalbimize koymamızı istemiyor. Dünyaya sıkı sıkı bir şekilde sarılmamızı istemiyor. Dünyanın ne kadar geçici olduğunu, hakimiyetin kendisine ait olduğunu bizlere bu şekilde gösteriyor. Velhasılı kelam bu olaydan ibret alalım. Müslümanlar olarak inşallah bu depremden sonra herkes depremzede olsun, depremzede olmasın fark etmez. Bu olaylardan kendimize bir pay çıkaralım. Dünyanın ne kadar geçici olduğuna, olduğunu anlayalım ve dünyaya bu kadar bel bağlamayalım. Özellikle dünyalık süslere falan aldanmayalım Allah rızası için. Bundan ibret alalım. Allah Azze ve Celle yaşadığımız bu korkuyu, bu musibeti günahlarımıza kefaret kılsın ve ayaklarımızı ve kalbimizi dini üzere sabit kılsın. Canlarımızı da İslam üzere alsın. Allahümme amin.